Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Yemin olsun Tur Dağı'na ve yayılmış ince deri üzerine satır satır yazılmış kitaba, Kur'an'a ve gökte meleklerin tavaf ettiği Beyt-i Mamur'a ve yükseltilmiş tavana göğe ve tutuşturulmuş denize yemin olsun ki şüphesiz Rabbinin azabı elbette vaki olacaktır. Onun için hiçbir def edici yoktur. O gün gök bir çalkanışla çalkanır ve dağlar bir yürüyüşle yürüverir. Artık yalanlayanların o gün vay haline. O kimseler ki onlar batıl bir dalış içinde oynayıp dururlar. O gün onlar cehennem ateşine şiddetli bir itişle itilip kakılırlar. Kendine denir ki işte kendisini yalanlayıp durduğunuz ateş budur. Bu da mı? Bu cehennemde mi? Bir sihirdir. Yoksa siz mi görmüyorsunuz? Girin oraya. Artık sabretseniz de sabretmeseniz de sizin için birdir. Siz ancak yapmakta olduklarınızda cezalandırılacaksınız. Şüphesiz ki takva sahipleri cennetlerde ve nimetler içindedirler. Rablerinin kendine verdiği şeylerle zevk içinde olanlardır. Hem Rableri onları cehennem azabından korumuştur. Kendilerine yapmakta olduklarınıza karşılık mükafat olarak afiyette yiyin için denilir. Sıra sıra dizilmiş tahtlar üzerinde yaslanmış kimseler olarak hem onları iri gözlü hurilerle evlendirmişizdir. Ve iman edip zürriyetleri de kendine iman ile tabi olanlara gelince biz onların zürriyetlerini cennette kendine katmışızdır. Bununla beraber onların amellerinden kendilerine hiçbir şey eksiltmemişizdir. Her kişi kendi kazandığına karşılık bizzat kendi nefsiyle bir rehindir. Onlara canlarının çekeceğinden her meyve ve eti bol bol vermişizdir. Orada neşeyle birbirine kadeh çekişirler, verip alırlar. Onda, onun içiminde ne boş bir söz ne de bir günaha sokma vardır, sarhoş etmez. Ve kendine ait genç hizmetçiler etraflarına dolaşır. Sanki onlar sadeflerinde saklı inciler gibi tertemizdirler. Hem cennet ehli birbirlerine dönüp hallerinden karşılıklı sorarlar. Derler ki daha önce gerçekten biz dünyada ailemizin yanındayken Allah'tan korkan kimselerdik. İşte Allah bize lütfetti de derilerden içeri nüfus edici o azapta bizi korudu.
Gerçekten biz bundan önce ona dua ediyorduk. Şüphesiz ber, çok lütufta bulunan, rahim, çok merhamet eden ancak O'dur. Ey Resulüm, o halde nasihat et. Çünkü Rabbinin nimeti hakkı için sen ne bir kahinsin ne de bir mecnun. Yoksa onlar o bir şairdir. Biz onun zamanın felaketlerine uğramasını bekliyoruz mu diyorlar. De ki bekleyin. Doğrusu ben de sizinle beraber size gelecek azabı bekleyenlerdenim. Yoksa onlara bunu, bu iftiraları akılları mı emrediyor? Yoksa onlar bir azınlık topluluğu mudur? Yoksa onu, Kur'an'ı kendisi uydurdu mu diyorlar? Hayır, onlar iman etmezler. Eğer iddialarına doğru kimseler iseler, haydi onun benzeri bir söz getirsinler. Yoksa bir şey, bir yaratıcı olmadan mı yaratıldılar? Yoksa o yaratıcılar kendileri midir? Yoksa gökleri ve yeri mi yarattılar? Hayır. Onlar yaratmak ne demektir yakinen bilmiyorlar. Yoksa Rabbin hazineleri onların yanında mıdır? Yoksa her şeye hakim olanlar kendileri midir? Yoksa onların merdiveni var da gökteki melekleri orada mı dinliyorlar? Öyleyse onların dinleyicileri apaçık bir delil getirsin. Yoksa kızlar onun da oğullar sizin mi? Yoksa seni onlardan bir ücret istiyorsun da onlar bu borçtan, bu tekliften dolayı ağır bir yük altında kalmış kimseler midir? Yoksa gayb, levh-i mahfuz onların yanında da onlar ondan mı yazıyorlar? Yoksa bir tuzak mı kurmak istiyorlar? Asıl o inkar edenler gerçekten kendileri tuzağa düşecek olanlardır. Yoksa onların Allah'tan başka bir ilahı mı var? Allah onların ortak koşmakla olduğu şeylerden pek münezzehtir. Halbuki gökten üzerine azap olarak düşen bir parça görseler, inatlarından bu üst üste yığılmış bir buluttur derler. Ey Habibim, artık içinde çarpılacakları günlerine, kıyamete kavuşunca kadar onları kendi hallerine bırak. O gün tuzakları kendine hiçbir fayda vermez. Onlara yardım da edilmez. Ve şüphesiz ki o zulmedenlere bundan başka dünyada da bir azap vardır. Fakat onların çoğu bilmezler. Ey Resulüm, artık Rabbin hükmüne sabret. Çünkü sen gözlerimizin önündesin, muhafazamız altındasın. Uykudan veya yerinden kalktığın zaman Rabbine hamd ile onu tesbih et. Gecenin bir kısmında akşam yatsı ve teheccüd namazlarında ve yıldızların batışından sonra da sabah namazında onu tesbih et.